Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, çarkı çevireceğiz.
Hani ben yapacaktım abi. Ya.
Ça Ne oluyor amına koyayım? <laughs> Reklam çıktı.
Konuş artık. Konuş artık. Konuş artık.
Çarkı çevireceğim. Çekiliş çarkı. Bakın hepinizin gözü önünde çarkı çeviriyorum.
Arkadaşlar kısaca kısaca özet geçireyim, geçeyim. Ee, şu an ben zenomp atmışım fotoğrafını ya da mesajı fotoğraf atmışımdır. Twitter'da Tongaku sıfır yazarak benim kanalımın silindi, silindiğini öğrenebilirsiniz. Tabi direkt Gmail'de oraya koydum. Neyse çarkı çevir artık. Çok konuştum. Hadi bakalım. Kim çıkacak?
Kazanan VUNTE. VUNTE'ye çıktı. Hemen bir dakika şey yapacağım. Buralar zaten.
Birisine. Oğlum kazananı bulamıyoruz ya.
Oğlum çıldıracağım. Nerede bu amına? Ha buldum. Sonunda amına ya. Kardeşim. Kardeşim umarım bize geri dönüş yapar. Umarım. Değil mi? Tongaku Bey.
Umarım.
Kardeş. Bir dakika. Kar
Kardeş.
Kardeşim. E, hesabı sen kazandın. Hesabı. Hesabı. Sen kazandın. Kaz- Kazan. Kazandın. Tebrikler. Bana in Instagram'dan ins Instagram'dan yaz. Tamam arkadaşlar. Kazanan <clears throat> VUNTE kardeşimiz VUNTE. Yorum yazdım ama şu an görünmüyor. Aa, Tongaku e, video kapatmadan önce son sözleriniz var mı?
O hesabımı reportlayanım ben anasını.
Aa, tamam videoyu kapatıyorum. Çok hayırlı olsun VUNTE sana hesabı şimdi bana il...
Hesabımı aç YouTube.
Bir dakika VUNTE, senin için <clears throat> bir şey diyeceğim eğer bu videoyu izliyorsan. Bak VUNTE kardeşim, bana Instagram'dan iletişime geç direkt bana D M at. Sana bak hesabın bilgilerini atacağım.
Gmail'ini falan vereceğim.
Ve e, dur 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 şey yapsın. E, kanalı takip ettiğini, like attığını ve e, Vunte'nin yani onun olduğunu ispatlaması için e, direkt kanalın böyle içine girip hani kanalı oradan kontrol edebiliyor ya, ismini falan değişebiliyor.
He. Evet.
Oradan S S atsın olduğuna dair.
Kanalın senin olduğuna dair S S at ve bana abone olduğuna dair de S S at. Tamam mı? Yani bilmem gerekiyor. Ve videoyu bitiriyorum. Ee, Bye bye.